Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte gezeceğimiz yer Sakarya Eğitim Müzesi. Bu müze Sakarya Anadolu Lisesi'nin bahçesinde yer alıyor. Hafta içi her gün sabah 8.30 ile akşam 17.30 saatleri arasında açık ve isteyen herkes hiçbir ücret ödemeden müzeyi ziyaret edebiliyor. Sakarya Eğitim Müzesi, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hayata geçirilen bir proje kapsamında açılmış. Bu projeyle Türkiye'nin farklı şehirlerinde eğitim müzeleri kurulmuş ve bu müzeler aracılığıyla milli ve manevi değerleri benimseyen, kültürel mirasına sahip çıkan, sanatsal ve tarihi eserleri tanıyan bireyler yetiştirilmesi amaçlanmış. Proje 2017 yılında tamamlanmış, Sakarya'daki müze ise 2019 yılında ziyaretçilere kapılarını açmış. Müzede bulunan eserlerin yaklaşık %80'i Adapazarı Köy Enstitüsü'nde kullanılan eşyalardan oluşuyor. Videoda görmüş olduğunuz Gençliğe Hitabe'yi 1983-1984 döneminde 6. sınıf öğrencileri kendi dikmiştir. Müzenin ilk açıldığı zamanlarda Sakarya Anadolu Lisesi'nin tarih öğretmeni gelen öğrencilere lisenin tarihçesini ve müzedeki eserlerin hikayelerini anlatıyormuş. Ancak ne yazık ki pandemi sonrası bu güzel gelenek bir süreliğine sekteye uğramış. Müze, geçmişte eğitim alanında kullanılan araç ve gereçleri sergileyerek hem öğretici hem de duygusal bir yolculuk sunuyor. Eğer dikkatle incelerseniz o dönemlerin eğitim anlayışını, kullanılan materyalleri ve öğretmen-öğrenci ilişkilerine dair izleri rahatlıkla görebilirsiniz.
Daktilolar özellikle 20. yüzyıl boyunca bürolarda, gazetecilikte ve yazarlıkta yaygın olarak kullanılmıştır. Bilgisayarların yaygınlaşmasıyla yerini modern klavyelere bıraksa da daktilo yazı kültüründe önemli bir yere sahiptir. Sakarya Eğitim Müzesi sadece bir sergi alanı değil, aynı zamanda geçmişle bugün arasında bir köprü kuruyor. Bugünkü gezimiz boyunca sizleri hem düşündürecek hem de zaman içinde bir yolculuğa çıkaracak çok sayıda eser göstermiş olduk. Eğitim tarihimize ışık tutan bu özel yolculukta bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz. Sizlerin de birer öğretmen adayı olarak bu müzeyi yakından ziyaret etmenizi tavsiye ederiz. Kim bilir, belki sizin geçmişinizden de bir parça orada sizi bekliyordur.